Çankaya çıkacağız. Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu piro piro.
Ben Kemal, sana söz veriyorum.
Ne ezen ne ezilen, insanca, hakça bir düzeni getireceğiz.
Haydi umuda, haydi haydi bolluğa, haydi haydi kazanalım haydi.
Türkiye kararını verdi. Binlerce, milyonlarca genç artık boş laflara inanmıyor. Hakkını istiyor, hakkını alacak. 13. Cumhurbaşkanımızı seçeceğiz. Çankaya Köşkü'ne Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğuna oturtacağız.
Herkesin mesut olduğu, inandığı gibi yaşadığı, rahat geçinebildiği, biz yaşanabilir bir Türkiye istiyoruz.
Ben şimdi burada bir kez de Ankara'ya sormak istiyorum. Otoriterlik mi, demokrasi mi? Keyfilik mi, hukuk mu? Baskı mı, özgürlük mü? Ankara çoktan kararını vermiş. Hak, hukuk, adalet diyoruz. 86 milyon kazanacak, Türkiye kazanacak.
Bugün benim yanımda Şırnak'ın kırsalında roket saldırısında gözlerini kaybetmiş bir gazimiz var. Parti kurucumuz Hüseyin Özlük kardeşim. Çok şeyler dendi bize. Çok ağır hakaretler edildi. Ama Hüseyin Özlük ve ona benzeyen kardeşlerim bizimle.
Sadece Millet İttifakı'na destek verdiğimiz için terörist yaftasıyla yaflandırıldık. Bizden terörist olmaz. Bizden ne olur biliyor musunuz? Ankara olur, İstanbul olur, Hakkari olur, Türkiye olur kısacası. Türkiye.
Umarım duymuşlardır. Umarım sağ ellerinde Hizbullah, sol ellerinde PKK olanlar duymuşlardır Hüseyin'i. Duymuşlardır Hüseyin'i. 14 Mayıs akşamı 13. Cumhurbaşkanımızla birlikte Türkiye'nin nefes aldığı, hukukun üstünlüğünün kabul edildiği, demokrasinin uygulandığı ve tarih yazıldığı bir akşam olacak.
Hak, hukuk, adalet!
Hak, hukuk, adalet. Bir büyük güne yaklaşıyoruz. Cemrelerin toprağa, havaya, suya düştüğü günlerdeyiz. Allah'ın izniyle 14 Mayıs'ta cemre olarak milletin yarınlarını aydınlatmak için o sandıklara elbette düşeceğiz.
Ankara'nın sandıklarında bu çiçekler gibi Atatürk çiçekleri açacak. Bu ülkede ben devri bitecek, biz dönemi başlayacak. Kazanıyoruz. Millet kazanıyor, millet.
Gençlik kazanacak. Kadınlar kazanacak.
Bu iktidar ülkeyi yasaklara, yoksulluğa, yolsuzluklara boğdu. Biz o kara kıştan bu ülkeyi çıkarıp yeni baharlara taşıyacağız. Değişime hazır mısınız? Birlikte değişime hazır mısınız? Bu ülkeye demokrasiyi getirmeye hazır mısınız? Güzel ülkemizi bütün dünyaya demokrasiyi demokratik yollarla getiren bir ülke olarak tanıtacağız. Bütün Türkiye'yi Mustafa Kemal'in Türkiye'si yapacağız. Sizler gibi olacağız. Sizler gibi yaşayacağım. Sizler gibi dertleneceğim. Sizler gibi sevineceğim. Varsa bir yerde sorun, soruna kilitleneceğim ve mutlaka çözeceğim. İnanın, bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçe yaşayacağız. Göreceksiniz. Şaha kalkan bir Türkiye göreceksiniz. Şaha kalkan bir Türkiye. Her şey, her şey. Vallahi de billahi de her şey çok güzel olacak.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'le Cumhurbaşkanı Yardımcılarımız Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Temel Karamollaoğlu, Meral Akşener, Ahmet Davutoğlu, Gültekin Uysal ve Ali Babacan'la birlikte 13.
Ben Kemal, geliyorum.
Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Haydi hep birlikte sandığa. Sana söz, Türkiye kazanacak. Haydi.
Haydi Türkiye haydi.